Merhaba arkadaşlar, güzel bir problem sorusu var önümüzde. Sorumuz şu şekilde. otuz kişinin bulunduğu bir doğum günü partisinde erkeklerin birincisi dokuz kız arkadaşıyla, ikincisi on, üçüncüsü on bir ve her seferinde kızların sayısı bir artmak üzere sonuncu erkek tüm kız arkadaşlarıyla dans etmiştir. Buna göre partideki erkeklerin sayısı kaçtır? Arkadaşlarım, şimdi ilk olarak birinci erkeğimiz dokuz kız ile dans edecektir. İkinci erkeğimiz on kız arkadaşıyla dans edecek. Üçüncü erkek on bir kız arkadaşı ve arkadaşlar bunu bu şekilde devam ettirdiğimde x'inci ve son erkeğim geriye kalan bütün kızlarla, yani otuz eksi x tane kız arkadaşıyla dans edecek. Arkadaşlar dikkatli bir şekilde bakacak olursak dokuzdan bir çıkardığımda kalan sekizdir. ondan iki çıkardığımda kalan sekiz, on birden üç çıkardığımda kalan sekizdir. Bu mantıkla hareket edecek olursak arkadaşlar elbette ki biz de otuz eksi x sayısından x'i çıkarttığımızda kalanın sekiz olması gerekir. Yani buradan x sayısının on bire eşit olduğunu görebiliriz. Partideki erkeklerin sayısına x demiştik. Bu durumda on bir tane erkek olduğu sonucuna ulaşırız arkadaşlar.